Canım, bütün sıcak suyu kullanma. Ben de duşa gireceğim. Spor salonunda duşa giremedim. Ren, ne yapıyorsun? Bir şey bildiği yok. Paranoyaklaşma. Sakin ol. Yani hafta sonu nasıl geçti? Hafta sonu harikaydı. Spor yaptım. Alışverişe çıktım. Evlilik dışı ilişki yaşadım. <laughs> O kadar. Sen ne yaptın? Bunu benden beklemezdin. Biliyorum. Yanlış yaptım. Ona hiç şüphe yok. Ama o sırada hissettiklerim güzeldi. Yani çocuk yakışıklıydı. Ben de azmıştım. Ayrıca vibratör kesinlikle insan temasının yerine geçemez. Yani oldu işte. Burada ne işin var?
Sana mesaj attım.
Bana gelmedi.
Emin misin? Çünkü göndere bastım.
Çok eminim.
İyi. Neyse. Şu anda buradayım. Beni içeri davet etsene.
Hayır.
Bizim müfredat dışı etkinliklerimizden haberi var mı? <laughs> Müfredat dışı. Bu kelimeyi seviyorum. Söylerken ağzımı doldurması çok hoşuma gidiyor. Müfredat dışı. Sen de söylesene.
Bak. Oyun oynayacak zamanım yok. Sakıncası yoksa lütfen git.
<laughs> Geçen hafta bana doyamıyordun. Şimdi gitmemi mi istiyorsun? Bu biraz kabalık olmuyor mu?
Para mı istiyorsun? Bu mudur?
No, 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 oh, hayır, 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 hayır. Para bu utancı silmez. Bazı şeyler sonsuza dek yapışır.
Bak. Yalnızdım. Bir şeyler oldu. Ama patavatsızlığın yüzünden kocamı üzmek istemiyorum. Şimdi lütfen,
Ama bu patavatsızlıkta tamamen günah var. Tam da senin üzerinde şekilleniyor.
lütfen git ve kapıyı bırak.
<laughs>
Bırak dedim.
İyi. Gidiyorum. Ama yine görüşeceğiz. Yarın değil. Haftaya da değil. Ama yakında mutlaka.
Git artık.
Kınama. <laughs> Ben bu kelimeyi çok severim. Kınama. Ağzımda hoş bir his bırakıyor. Örneğin sıcak bir yaz günü yediğim karpuz aromalı şeker gibi. <laughs>